Yusufeli Barajı yapısıyla ve büyüklüğüyle zirvede. Baraj alanında incelemelerde bulunan Devlet Su İşleri Genel Müdürü Kaya Yıldız, Yusufeli Barajı ve HES ülkemizin yüz akı olacak dedi.
Dünyanın başladığımızda en büyük 3. yüksek barajı seviyesindeki bu proje ülkemizin inşallah yüz akı olacak. Çoruh Nehri üzerinde tabii hidroelektrik enerji kapasitesi çok yüksek olan, düşüsü çok yüksek olan nehirlerimizin içerisinde Muratlı, Borçka ve Deriner barajlarından sonra ki Deriner'in 250 metreydi yüksekliği, bu 275 metre olacak Yusufeli Barajı. Şu anda barajın bitmiş haliyle gövdesinin üzerindeyiz. Ne mutlu ki <laughs> bugünleri gördük, yaşıyoruz. İnşallah suyu tuttuğumuzda da bunun faydalarını ülkemiz ekonomisine yansıtmış olacağız.
Artvin Valisi Yılmaz Doruk da yapılan koordinasyon toplantısında yeni yerleşim yeri konusunun ele alındığını söyledi.
Türkiye'nin en yüksek ve dünyanın üçüncü yüksek beton gövdeli çift eğrilikli dediğimiz teknikle yapılan baraj gövdesinin üzerindeyiz. Bugün burada DSİ Genel Müdürümüz, Karayolları'ndan Genel Müdürlerimiz, TOKİ'den üst düzey yöneticilerimizle Yusufeli HES projesi ve barajı projesi kapsamında bir koordinasyon toplantısı gerçekleştirdik.
Yusufeli Barajı'nda Kasım ayı sonunda su tutulması, 4 ay sonra da enerji üretimine başlanması planlanıyor.